Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi Allah'a hamd sena, tercih ve yeğleme ilkelerinden yana salatu selam önderimiz, peygamberimiz, liderimiz Hazreti Peygamber Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ı Allah'ın selam, rahmet ve bereketi ise gerçekten gönülden inanan siz dinleyicilerime, siz izleyicilerime dedikten ve Rabbimden ısrarla tekrar tekrar dileyip dilendikten sonra Rabbimin kitabı Peygamber Aleyhissalatu Vesselam'ın hitabından oluşan vahyin birinci dilimi Rabbimin kitabından Abese suresi Mekki bir sure ve de kırk iki ayeti celleden oluşuyor. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam bu sure-i celile e, noktasında birkaç hatırası var ve Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam Kur'an'da mükerrer birkaç kez Rabbimin e, niye böyle yaptın ama Allah seni affetti diyerek e, ikaz etmelerine bir örnek de bu sure-i celile karşımıza çıkar. Abdullah İbni Ümmü Mektum İbni Ümmü Mektum, Abdullah İbni Ümmü Mektum e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın validemiz Hatice validemiz tarafından akrabası. Hazreti Hatice'nin radıyallahu anh'ın halazadesi. Ve bu sebeple Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la akrabalık bağı da var. Onunla evet fiziki teması da söz konusu.
Bunu niçin söylüyoruz? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onunla her zaman görüşebiliyor, onunla her zaman karşılaşabiliyor, ona her zaman vahyi, gelen taze vahyi taze taze ona sunabilme imkanına, fırsatına sahip. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam müşriklerin ileri gelenlerinden, tabiri caizse kodamanlarından, elit dediğimiz tabakasından birileriyle muhatap iken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir, onların itibar ve iltifat etmediklerini fark ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı teselli meyanında, ya onlar dinlemiyorsa ben varım, bana anlat. Ben senin davetine hazırım. Bir bu. İki, iki gözü ama olduğu için meseleyi çok ince bir şekilde fark edemeyip Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sesini duyunca ya Resulallah bana yeni bir vahiy varsa bana söyle şeklinde Aleyhisselatü Vesselam'a muhatap oluyor. Sure-i Celle'nin akışına baktığımızda Abese yüzünü ekşitti ve ve tevelle ve de efendim sırtını döndü hadi e, meselesi Aleyhisselatü Vesselam yani İbn-i Ümmü Mektum radıyallahu anh'a karşı bir tavır olmaktan öte, ben bunları her zaman yakalayamıyorum, bu fırsat her zaman elime geçmiyor, bu fırsat elimden kaçtı noktasında Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsa değil olayın cereyanına karşı bir şekilde e, üzüntüsü ve bir şekilde haz etmeyişi. Ama böyle bile olsa Yüce Rabbim hayır. O gözüyle görseydi, kulağıyla fark etseydi, incinirdi. Hayır. Bu yakışmadı, yerine varmadı, isabet etmedi. Bu davranış, bu usul, bu yöntem. Bir, Müslümanın önceliği var kafire nispette. İki, engellinin önceliği var sağ salim olan kişi ve kesimlere nispetle. Meselesi bir şekilde gerçekten insanlık tarihinde, insanlık alemine evrensel bir beyanname gibi nazara verilmiş, vurulmuş oluyor. Zaten Bu Sure-i Celle'nin nüzulünden sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın İbn-i Ümmü Mektum'a davranışı o kadar, o kadar, o kadar farklılaşıyor ki aşırı, çok ileri derecede iltifata mazhar diyor. Aleyhisselatü Vesselam her karşılaştığında sırtındaki abasını çıkartıyor, onun altına minder olarak yayıyor, mutlaka oturtuyor. Aleyhisselatü Vesselam İslam devlet, devleşip devletleşince Medine-i Münevvere sürecinde İbn-i Ümmü Mektum'u onlarca kez kendi yerine vekili bırakıyor. Zaten Aleyhisselatü Vesselam'ın iki öne çıkan müezzininden birisi Bilal Habeşi ve İbn-i Ümmü Mektum. İki müezzin. Resulullah'ın müezzini, Resulullah'ın vekili ve de Aleyhisselatü Vesselam'ın hatta merhaben bimen atebeni fihi Rabbi, onunla karşılaştığında kendisi sebebiyle beni e, benim azarına, Rabbimin azarına muhatap olduğum şahıs merhaba diyordu. Yani Rabbim senin sebebinle, senin sebebinle beni azarladı. Ne müthiş bir insansın dercesine. Ona ve de hemen abasını seriyor. Ona iltifatta hiç kusur ve fütur göstermiyordu. Burada bir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sorumluluğu var. Vahyi fırsat eline geçmiş. Çünkü o lokomotif durumunda gördüğü o insanları bir kazanabilirse vagonlar ard arda gelecek. Böyle bir ümidi var, böyle bir beklentisi var bu sebeple. Kişisel çıkarı adına değil. Böyle bir sorumluluğu var. Sorumluluk ile ahlaki ilkelilik arasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o anda yanlış bir tercih, sorumluluğu tercih etti. Evet, engelli de olsa, Müslüman da olsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o anda nasılsa ben sana birazdan, dün beraberdim, birazdan yine beraber olurum dercesine bir an, fakat ona değil, olayın akışına gibi değerlendirme söz konusu. Dengeyi bulmak gerekiyor. Sorumluluğun efendim altında ezilirken ahlaki ilkelerden ödün vermeden hareket etmek gerekiyor. Bunun fevkalade efendim tarihi örneğini görmüş, yaşamış oluyoruz. İşte o şahsiyetler, ileri elit müşriklerin ileri geleninden dediğimiz şahıslar, Velid bin Muğire, Ubey bin Kâb gibi şahsiyetler olarak da karşımıza çıkıyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suremiz şu şekilde. Bismillah. Abese ve tevella. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu olay karşısında e, yüzünü ekşitti, arkasını döndü. Niye? Câehul a'mâ. O ama olan şahıs geldi ve bir şekilde e, bilmeden, engelli ya, tam ayrıntıyı fark etmeden bir şekilde e, konuşmanın arasına girdi diye. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Yüce Rabbim şöyle buyuruyor. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّ. Sen ne bilirsin ki o belki temizlenecek. O belki bir tortuyla geldi ve bir şekilde o tertemiz, arıdırı olmak istiyor. O niyetle zaten sana geldi. Ev yezzekkeru fetenfe'ahu zikra. Yahut da öğüt alacak. O aldığı öğüt, efendim, ikaz, uyarı içerikli o vahiy dinlemesi ona, o dinleme, o zikra fayda verecek. Onun dünyasını, ahiretini kotaracak. Ama emma men istagna, hele hele önemsemeyen, bana gerekmez senin söylediklerin, yani kapat ağzını, benden uzak dur deyip efendim sırtını dönen, kulağını kapatan, önemsemeyen, ciddiye almayan ve kendisini müstahni olarak addeden kişiye gelince ki fe'ate lehu tesadda, o böyle davranıyor, sen ise onunla ilgilenmeye yöneliyorsun. O kaçıyor, sen onu yakalamaya çalışıyorsun. Ki öbürküsü gelmiş. Bana bana diyor. وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى. Böyle. Sen ikaz ediyorsun, tebliğ sunuyorsun. O ise kulaklarını tıkıyor, gözünü kapatıyor, sırtını dönüyor. O zaman وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى. Onun temizlenme, arındırılma, durulma, evet e, noktasındaki sorumluluk senin üzerine değil artık. Sen sana düşeni yaptın. Sen sempatik, empatik zamanında, kıvamında, oranında evet en güzelin en güzel mesajını en güzel bir yöntemle sundun. Bitti. Hani Ra'd suresi kırkıncı ayeti cellede olduğu gibi İnnemâ aleyke belâ, sana düşen sadece tebliğdir ve aleynel hisab. Hesabını biz göreceğiz.
Ve amma men ca'eke yes'a. Hele hele sana koşarak, heyecanla bir şekilde gelene ve koşarak sana ulaşana gelince ve huve yahşa, ki o bir de Allah'tan korkarak geliyor. Fe ente anhu teleha, ki bir de sen onunla onu ikinci derece alarak önemsemiyor, ilgilenmiyorsun. Kella. Asla, asla. Sen ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve senin şahsındaki ümmetin sakın ola. Bu bir sürçme. Bu ve benzeri hatalara karşı dikkatli, tedbirli, temkinli olun, sakın ola ha. Bir daha böyle bir şey olmamalı. Dercesine kella, asla. İnneha, o vahyin anlatımı, o tebliğ sunumu tezkira, bir hatırlatmadır. Cennet biletidir. Cehenneme karşı bir sigortadır. O bileti hak eden varken, o bilete bana bana diyen de önemseyip ciddiye alan varken, öbürküsü de <laughs> bana gerekmez deyip sırtını dönerken, hemen şâ'e zekra. Kim dilerse öğüt alır. Dileyen öğüt alır. Dileyen belli, dilemeyen yüz çeviren de ortada. O da belli. Fi suhufin mukerreme. Ki o anlatım, o tebliğ, o vahiy Kur'an'dır, levh-i mahfuzdur. Zaten <laughs> e, mukaddes sahifelerde yazılmış. Merfu'atin mudahhara. Yüceltilmiş o zaten levh-i mahfuzda. Ve de tertemiz. Hiç ona şeytan, cin bir şekilde zerre katkıda bulunma imkanına sahip değil. Zerresine kıyamete kadar halel gelecek de değil. Bi eydi seferatin kiramin berara. Tertemiz, faziletli katip melekler tarafından yazılmış o. Ki melaike-i kiram vahiy melekleri. Evet, kiramen katibin yazıp duruyor. Efendim Kur'a okuyup duruyor, onu dillendirip duruyor. Vahiy katipleri yazıp duruyor. İşte bunların hepsinin o elleriyle yazılıyor ve taptaze, dipdiri, mukaddes bir şekilde yüceltiliyor. Kiramin berara. Faziletli, onurlu, gerçekten İyi, seçkin o kişiler tarafından yazılmış, kaydedilmiş, tekrar yazılmış, gündeme taşınmış. Kutelel insanu ma ekfara. O insan da ne kadar nankör, ne kadar da nankör ki kahrolası. Ebu Leheb'in oğlu Utbe ile alakalı olduğu kanısı bu ayet-i celile ile ilintili ilişkili olarak rivayetlerimizde ağır bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tabi e, nüzul sebebi tarihi arka planı özel olsa da içerdiği aynı niteliktekilerin hepsine kıyamete kadar geçerli. Ki min eyyi şeyin halaka. Allahu Teala onu neden yarattı ya? Hangi şeyden yarattı? Min nutfe. Bir spermden yarattı ya. Halakahu fekaddera. Onu yarattı ve onu takdir etti, tesviye etti. Sümme sebile yessera. Sonra doğum sürecinde ve sonrasındaki hayatının akışında ona evet kolay bir hayat imkanı fırsatı da verdi. Sümme mâtehu feakbara. Sonra öldürecek, onu öldürecek ve onu kabre koyacak. Sümme izâ şâ'e enşara. Tekrar dilediği zaman onu tekrar hayata döndürüverecek. Kella. Hayır hayır asla. Lemmâ yakdıma emara. O emrolunduğu, kendisine Allah'ın emrettiği şeyi bir türlü gerçekleştirmedi. Onu önemseyip önceleyip ciddiye almadı. Ona itibar ve iltifat etmedi. Ya bir baksın. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانِ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan şu yediği yemeğe bir baksın. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّ. O yemek onun ağzına kadar lokma olarak nasıl geldi? Biz suyu bol bol indirdik, rahmeti bol bol yağdırdık. ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقَّا. Sonra yeryüzünü böyle yardık, içine suyu aldık. فَاَنْبَتْنَا فِيهَا حَبَّ. Ve o ölü gibi gözüken toprağın kendisi ve kendisindeki o tohumları biz bir şekilde o toprakta taneler bitirdik. Ve ineben ve kadbe. Orada efendim üzümler, bağlar, yoncalar, sebzeler. Ve zeytûne ve nahle. Zeytinler, hurmalar. Ve hedâike gulbe. Birbirine sık girmiş böyle girift iri iri ağaçlar. Ve fâkiyeten ve ebbe. Evet, meyveler ve otlaklar. Metâ'en lekum ve li en'âmikum. Size ve hayvanlarınıza bir şekilde geçimlik olsun diye. Bütün bu nimetler Ama bir dönem ve dilim var. Fe izâ câetis sâhha. Kulakları bile patlatacak, sağır edecek o ses geldiğinde, yani o sesle beraber kıyamet geldiğinde, yani sure üflendiğinde, işte o gün yevme yefirrul mer'u min ahih, kişi kardeşinden kaçar. Kaçacak da ve ümmihi ve ebih, annesinden, babasından ve sahibeti ve beni, hanımından ve oğullarından kaçar, kaçacak. Çünkü لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Onlardan her biri için o gün kendisine yeterli bir dert var. Kendi meşgalesi var. Herkes kendi paçasının derdine düşmüş. Kendisi o kadar büyük bir problemin içerisinde ki bir başka yakını, sevdiği, minnet duyduğu kişiyle alakalı zerre eforu, emeği, zerre nazarı, dikkati, zerre onunla alakalı bir şekilde nefesi bile yok. Kendi derdinde. Bir de o sayılanlar ihanet etti, gafletle davrandı, onlara yanlış yön verdi, yanlış bir şekilde onları istismar etti. Onların yüzüne bakacak bir hali yok. Ve her birisi zaten onu yakaladığında yakasından yapışacak, onu sorgulayacak. Onlardan onlara görünmemek, onları görmemek, görse de görmezden gelmeyi tercih etmek durumunda. Vücuhun yevme izin müsfira. O gün yüzler var. Öyle yüzler ki böyle mütebessim, gülüyor, sevincinden böyle bir şekilde bütün yüzü ben, efendim, nurlanmış, parlamış bir halde sevincinden. Dâhiketun müstebşira. O kadar gülüyor, o kadar müjdeler almış bir şekilde sevinci bütün bedenine, yüzüne o kadar net bir şekilde vuruluyor ki. Ama bir de ve vücuhun yevme izin aleyha gabara, sanki üzerlerine toprak serpilmiş gibi, toz toprak altına kalmış gibi bir yüzler de var. Terhakuha katara, korkudan kaskara kesilmiş yüzler. Ulaike humul kefaratul fecere. İşte onlar facir, kafirler. Yani dünü günah, bugünü günah, yarın günahını da bugünden programlıyor. Söylemi günah, eylemi günah. Bireysel, toplumsal, ailevi tüm hayatı günah. Evet, işte bunlar da onlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.